Küçük yaştan genç e, insanlar iki dille, hem ana dilinden hem Almancayı güzel e, öğrenmesi lazım. Ana dili tabii ki ama Almancayı da ileri, ileriye yönelik, yani meslek sahibi olabilmek için daha okula devam gidebilmesi için burada yani çok önemli olduğu için ben bunu burada çalışmalarımı bayağı hızlı yapmak istiyorum.
Duisburglu iş adamı Erol Ayar'ın bazı şirketlerle yaptığı ortaklıklar sonucu yaşadığı haksızlıkları kısa bir süre önce Avrupa Ekspres'te ekrana getirmiştik.
İşe başladık, iyi gidiyordu. Ama aradan bir sekiz hafta sonra bunlara biz çok fazla müşteri mi getirdik artık neyse. Başaramadılar benim tahminime göre. Ee, onlar da kontratı iptal ettiler. Ve şu anda onlara karşı da bir mahkememiz var ikinci ayın onunda. Toplam zararımız üç milyon altı yüz bin. Mahkemede ne çıkacak bakalım inşallah bize.
Sizlere, sizlere teklif ettikleri nedir efendim?
Yok, e, bu ara kontratı iptal ettiler. Doktor Schulte bu portaldan beni aradı telefonla. Bana e,
Çok cüzi değil mi efendim? Çok cüzi.
evet ve dedi ki e, sizinle anlaşabilir miyim? Sizin bizden bir istediğiniz bir meblağ var, üç milyon. Acaba mahkemelik olmadan anlaşabilir miyiz? Ben dedim tabii ki. Sizin için uygun olursa benim için de niye olmasın?
Erol Ayar'ın bu şirketlere açtığı davalardan ilki Wuppertal Yüksek Mahkemesi'nde görüldü.
Bugün mahkemeye giriyoruz. İnşallah hayırlı olur. A T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Bir saat süren mahkemede hakim, Erol Ayar'ın ortaklık yaptığı sigorta şirketinden istediği üç milyon euro, sigorta şirketinin ise önerdiği yüz bin euro talebini değerlendirdi. Mahkemede sigorta şirketini sadece avukatı temsil etti. Erol Ayar mahkeme çıkışında sonuçtan oldukça mutlu olduğunu dile getirdi.
Böyle durumlarda son için hakkınızı aramanız lazım. Biz de aynı bu durumlara geldik ve hakkımızı aradık. Ve Allah'a şükürler olsun haklı çıktık.
Evet, ilk mahkemeniz gördüğüm kadarıyla gerçekten yüzünüzün akıyla çıkıyorsunuz ve ileriye dönük de sonuçta bunu bekleriz.
Evet. Evet.
Erol Ayar'ın avukatlarından Herbert Kaupert ise yaptığı açıklamada ilk mahkeme bizim lehimize, bu sevindirici bir sonuç. Şimdi ise mahkeme iki hafta zaman verdi. Bekleyeceğiz ve göreceğiz şeklinde konuştu. Yaşadığı bu şanssız olaylar yüzünden seksen personelinden elli beşinin işine son vermek zorunda kalan Ayar'ın tek dileği zararını tazmin edip personelini yeniden işe alabilmek.
Interna Ale Turan, Bavyera Ekspresi sunar.
Almanya'da Ulm'ün batısında on dokuz yıldır faaliyet gösteren bir dernek var. Adı SISTE, yani Türk-Alman Kadınları Dostluk Grubu. Amaçları iki toplumun temel taşlarını oluşturan bayanları bir araya getirerek dostluk köprüsü kurmak. Derneğin kurucularından Rukiye Kaplan, kendilerini günlük yaşamdaki ortak yanlarımızı ve kültürel farklılıklarımızı irdeleyerek birbirimizi daha iyi tanımaya çalışıyoruz diye anlatıyor.
bin dokuz yüz doksan bir yılında başka kurumlarda çalışan sosyal bayanlarla beraber oturduk. Kadınların ve kızların ihtiyacı olan bir konsept hazırladık, yer bulduk ve yirmi sene, on dokuz senedir çalışıyoruz. Gelecek sene yirmi yılımızı kutlayacağız. Bizim derneğimizde çalışmak isteyen ve ziyaret etmek isteyen veya kendisi bir şeyler yapmak isteyenin sadece bayan olması yetiyor. Hangi dilden, hangi kültürden, nereden gelmiş olması hiç önemli değil. Hatta biz bunu bir şans olarak görüyoruz. Her şeyimizi beraberce yapıyoruz. Başka kültürlerin zenginliklerini de alaraktan, e, çalışmamızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Ulm'deki eğitim, uyum ve sosyal içerikli çalışmaların da içerisinde yer alan dernek, bu yönde bizimle çalışmak isteyen kişi ve kurumların önerilerine ve işbirliğine açığız mesajını veriyor.
Bizim hedefimiz eğitim, sağlık, ailenin her türlü ihtiyaçlarına veya eksik olan bilgi uzmanları çağırıyoruz. Özellikle eğitim konusunda, sağlık konusunda derneğimizde bilgilendirme toplantısı yapıyoruz. Bu çalışmalarımız daha hızlı devam edecek. Eğer daha çok ilgi duyan, daha çok bize yardım eden olursa zaten ştat, şehir tarafından bu kabullendirilmiş. Bizim e, azami finansiyel maddi ihtiyaçlarımızı şehir karşılıyor. Biz siyaset üstü çalışan bir derneğiz ve bütün derneklerle de gerektiği zaman iç içe çalışabiliyoruz.
Derneğin kurucularından Rukiye Kaplan ve on yıl Yeşiller Partisi Ulm Belediye Meclisi Encümenliği yapan Sigrid Reichel Reiner, sosyal çalışmalarındaki başarısından ötürü Ulm şehri ve Baden-Württemberg eyaleti tarafından taltif edilmiş ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı Johannes Rau tarafından Berlin'e davet edilerek onore edilmiş. Siste şimdi yeni bir girişimde bulunarak futbol oynayan genç kızları bir araya getirmeye çalışıyor ve ilgi duyan genç kızlara çağrı yaparak sıfır yedi yüz otuz bir üç yüz otuz beş otuz dört nolu telefondan kendilerine ulaşmasını bekliyor.
İsmail, albüm yeni çıktı. Öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Albüm güzel gidiyor. Tam istediğim bir zamanda çıktı. Çünkü hazırlıkları güzel bir zamana ayarladık. Ee, o yüzden süper gidiyor. Herkesin beğendiğini umuyorum.
Evet.
Ee,
Konserler devam ediyor sanırım.
tabii konserlerimiz ağırlıklı bu sırada devam ediyor. Ee, güzel konserlere gidiyoruz. Mesela örneğin bugün de güzel bir konserimiz var. Hatta Orient Palace'ın hazırlanmış oldu. Ee, Sayın Feyruz ve İlker Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonda gerçekten hakikaten çok tecrübeliler. Ee, o yüzden onlara çok teşekkür ediyoruz. Tabii gelen hayranlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Disco Orient Palace geçtiğimiz hafta sonu Sevgililer Günü özel programıyla muhteşem bir gece yaşadı.
Yine Ulm'de, yine Senden'deyiz. Eğlenceyle zamanın yarıştığı tek adres Orient Palace'teyiz. İsmail Y K konserindeyiz. Avrupa'da bir numaralı Orient D J'yi, Ulm'ün olmazsa olmaz D J'lerinden Orient D J Ufuk'un yanındayız. Ufuk, kolay gelsin.
Kolay gelsin Erol, sana da. Hoş geldin. Gördüğün gibi parmaklıkların arasındayız. Çünkü İsmail Y K az sonra sahne alacak burada. Harika bir konser olacak. Hepimize başarılar dileyelim.
Orient Palace'ta sevenleriyle buluşan sevilen şarkıcı İsmail Y K, iki buçuk saate yakın canlı bir performans sundu ve özel klip dansçılarıyla hayranlarına akıllardan silinmeyecek bir müzik ziyafeti yaşattı. İsmail Y K tıklım tıklım dolu olan salonda hit olmuş parçalarını hayranlarıyla birlikte söyledi.
Çıtır çıtır beni ye. Şapur şupur beni ye. Özellikle böyle güzel bir atmosferde olmaktan mutluluk duyduğumu tekrar belirtmek isterim. Çünkü Orient Palace var biliyorsunuz. Orient Palace'ın sahibi Feyruz ve İlker Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onların vesilesiyle burada oldum. Ve bu organizeyi de yapan Prestij Müziğe de çok teşekkür ediyorum. Erol Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar için hem çalışanlara hem ekibi adına onlar da size çok teşekkür ediyoruz. Ediyoruz. Hep beraber değil mi? Şöyle bir alkışlayalım kendilerini.
İsmail, konser bitti. Öncelikle geçmiş olsun. Ulum'u salladın, yer yerinden oynadı. Sen neler söylemek istersin?
Geçmiş olsun diyoruz ama keşke geçmeseydi. Çok güzeldi. İs- İnanın ki istemeden indim sahnede çünkü konserden sonra biliyorsunuz fırsatımız oldukça hep insanlarla böyle güzel resimler çekmek için, ileride anısı kalması için zaman ayırıyoruz kendimize. Tabii bunun da bir ayrı bir güzelliği var. Çok güzel geçti. Ee, Ulum'a kadar geldik. Boşuna gelmedik. Duyarlı insanlar, e, sevenlerimiz geldiler. Bizi yalnız bırakmadılar. O yüzden onlara çok minnettarım bugün için.
Grup A ve solist Ersoy'un sahne aldığı canlı müzik bölümü ise Orient müdavimlerinden tam not aldı.
Şu anda Orient Palace'ın canlı müzik bölümündeyiz. İsmail Y K konserindeyiz. Bu haftadan itibaren her hafta, her cumartesi burada canlı müzik olacak. Canlı müzikte Stuttgart'tan Grup A olarak, solist olarak da Ersoy.